TÜGVA Genel Başkanı Sayın Enes Eminoğlu Beyefendi'ye mikrofonu arz ediyorum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. İstanbul'dan Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Filistin'e, Gazze'ye bin selam olsun. Rabbim bu birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Rabbim Kudüs'teki, Mescid-i Aksa'daki, Filistin'deki, Gazze'deki bütün Müslüman kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Evet, maalesef yine bir Ramazan ayı ve yine Siyonist İsrail'in zulmüyle Müslüman kardeşlerimiz karşı karşıya. Her sene sözleşmişçesine aynı zulmü Müslüman kardeşlerimize reva görmekteler. Ve baktığımız zaman bütün başta Birleşmiş Milletler olmak üzere bütün uluslararası insan hakları hepsi sessiz bir şekilde sessizliğine devam ediyorlar. Ama İstanbul'da mazlumların ve Müslüman kardeşlerin yanında binlerce genç kardeşimiz, binlerce Müslüman kardeşimiz buradan binlerce selamını Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e iletiyorlar. Bakın kardeşlerim, genç kardeşlerim, özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Biz yaklaşık vakıf kurulduğundan beri 4 yıldır her sene Kudüs'e ziyaret yapıyoruz. Orada özellikle geçtiğimiz yıl oradaki bir dernek başkanımız Musa Hicazi abi şu ifadeleri kullanmıştı. Bunları hiç unutmuyoruz. Aklımıza kazıdık. Bütün genç kardeşlerimize de aktarıyoruz. Ve şunu ifade etti. 400 yıl boyunca Osmanlı bu topraklarda hükmetti. Burada ne gözyaşı vardı, ne kan vardı, adalet vardı, refah vardı, huzur vardı. Ne zaman Osmanlı bu topraklardan çekildi, İngilizler bu topraklara geldi. 100 yıldır kan, gözyaşı bu topraklardan hiç gitmedi. Ve artık biz dua ediyoruz. Artık biz dua ediyoruz. Artık biz şunun için dua ediyoruz. Yeter ki siz gelin, buraları bombalayın. Analarımız, bacılarımız, bizler şehit olalım. Ama yeter ki bu topraklar tekrar sizlerin hakimiyeti altına girsin. Tekrar sizlerin hakimiyeti altına girsin. Bunu söyleyen Kudüslü bir Müslüman abimiz. Ve şunu ifade etti. Siz İstanbul'da, Ankara'da bu toplantıları yapıyorsunuz. Ve orada bir kardeşimiz şunu sordu. Biz İstanbul'da toplandığımız zaman burada Liktor etkisi oluyor. Ve o abimiz şunu ifade etti. Siz İstanbul'da, siz Ankara'da toplandığınız zaman buradaki Siyonistlerin kalbi titriyor. Buradaki Siyonistler korkuya kapılıyor. Bu buluşmaları yapmaya, bu beraberliğe devam edin dedi. İşte elhamdülillah bugün yine buradayız. Yarın da burada olacağız. Bunların zulmü durana kadar. Ne diyordu Ömer Karaoğlu ağabeyimiz?
Dağları zindan etseler Allah'ın nurunu söndüremeyecekler. Dağları zindan etseler bizleri davamızdan döndüremeyecekler. Asla vazgeçmeyeceğiz. Son nefesimize kadar, son nefesimize kadar mücadelemizden, mücahedemizden vazgeçmeden inşallah devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim birliğimizi daim eylesin. Rabbim başta Kudüs'teki, Mescid-i Aksa'daki, Gazze'deki, Filistin'deki bütün mazlum ve mağdur coğrafyalardaki kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Zafer yakındır, zafer inananlarındır, zafer yakındır.